Selamünaleyküm. Adım Yiğit, 18 yaşında amatör bir futbolcuyum. U13'te futbolu bıraktıktan sonra 17 yaşında tekrar futbola döndüm. Uzun süreli bir ara. Çok da tecrübem yoktu. Resmi hiçbir maça çıkmadım. 17 yaşından sonra bu işi yapma kararı aldığımda hiçbir şey bilmezken Gençler Birliği, Ankaragücü gibi takımları gezdim. En sonunda yerel olarak Solfasol Spor'da oynamaya başladım. 2 yıllık gelişimimde birinci amatörde gayet güzel bir istatistik yakaladım ve bölgesel amatör takımlarından teklifler aldım. Ve şu anda sizin için bir program hazırladım. Eğer güveninizi kazandıysam bu programı satın alabilirsiniz. Size spor salonunda nasıl çalışacağınız, bodybuilding haricinde plyometrik, kuvvet, denge, kondisyon antrenmanlarını içeren, saha içinde nasıl antrenmanlar yapabileceğinizi, verimli drilleri anlatan ve eğer fırsatınız, imkanınız yoksa evde bile nasıl çalışacağınızı anlatan bir program bu. Eğer programı satın almak isterseniz açıklamada birinci linkte. Allah'a emanet olun.